Adalet ve İçişleri Bakanlıklarınca hazırlanan araçların satış, devir ve tescil hizmetlerinin yürütülmesi hakkında yönetmelikte değişiklik kararı dün resmi gazetede yayımlandı. Yeni yönetmelik ile ikinci el araçların devir işlemlerindeki sigorta yükümlülüklerinden engellilerin satın aldığı Ö T V muafiyetli araçlara, kaybedilen plakaların yenilenmesinde noter zorunluluğunun kaldırılmasından çekme karavanlar için tescil belgesine kadar birçok önemli noktada düzenlemeye gidildi. beş Aralık iki bin yirmi dörtten itibaren artık aracı devir alacak kişi veya şirket önce kendi adına trafik sigortasını yaptırmak zorunda. Noterler trafik sigortası aracı alacak kişinin kendi üzerine ise devir işlemine izin verecekler. Yeni yönetmeliğe göre Ö T V muafiyetli araçları kullanacak kişilerin kimlik belgeleri tescil kayıtlarına işlenecek ve belirli şartlar dışında üçüncü bir kişinin aracı kullanması yasak olacak. Bu tip araçların tescil kayıtlarında da araç sahibi engelli kişinin eşi, aynı il sınırlarında ikamet eden birinci derece kan ve kayın hısımları, kardeşleri, vasisi veya noterce düzenlenmiş iş akdine bağlı olarak istihdam edilen bir sürücü arasında tescil kayıtlarını işlenen en fazla iki kişi tarafından kullanılabilir şeklinde şerh işlenecek. Bu düzenleme bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren yürürlüğe girecek.